E ne yapabilirim? Daha fazla gidip üzerine mi gidebilirim? Yani bağırmam mı lazım?
Yok, ben dün senin tavrını, ses tonunu,
Ya da yıpratmam mı lazım?
Adnan da mesela dün ne dedi? Kendi aralarında halletmesine bırakalım
duruşunu takdir ediyorum.
Yani ben...
dedi. Ortamı rahatlattı. O gün de bu tavırla takılmış olsaydı bu merdivenlerden giderken Emre'nin sözünü dinleseydi, gel otur burada biz beraber konuşalım.
Şimdi Ad, Adnan...
Sonucu onlara yansıtalım deseydi, des, de, dedi.
Abi hadi onu da anlarız.
Sonrasında böyle bir şey oldu.
Hani tamam eyvallah da.
Şimdi mevzuyu Adnan penceresinden baktığın zaman tamam, sevdiği kadın tabii ki de kimsenin dokunmasını, o kıyama, kıyamadığı kadına kimsenin kıymasını istemez. Ben Adnan'ın sonuna kadar hak veriyorum. Hangimiz olsa böyle hangi, Adnan gibi tepki veririz.
Tabii ki de koşar gidersin.
Alırız gideriz, kopartırız onu, anladın mı? Destek oluruz, yanında oluruz.
Tabii ki.
Adnan'a hiçbir şey söylemiyorum. Ama e, Didem gerçekten çok etkilenmiş demek ki. Dün çünkü çok hani özür üzerine özür, özür üzerine özür. En sonunda artık yani konuyu Seda Hanım kapatmasa e, aranızda belki tartışma çıkacaktı.
Abi ben yok çıkmaması için elimden gelen her şeyi yaptım zaten. Ama e, karşı tarafta hiçbir yumuşama yok. Hani hatır yok. Ay keşke hani bilmiyorum hani yaptığım bir yanlış mı var onu da anlamadım. Onu da çözemiyorum. Yani çözebilsem keşke daha da çok yardımcı olmaya çalışacağım ama neyse hayırlısı böyleymiş. Yapacak bir şey yok abi. Ben yine Adnan'a karşı bir tavır tavra bürünmem. Didem'e karşı da bir tavra bürünmem. Onlar e, bu şekilde istedikleri gibi yapabilirler. Onların bileceği iş. Ben bir şey demeyeceğim yani. Ne yapayım? Ne diyeyim?
Vallahi kardeşim, e,
Hani ama neyse süt alacağım ben.
tamam. Adnan'la konuşur halledersiniz kardeşim. Hiç, hiçbir problem olmaz.
Aynen canım abi. Yani gereksiz olaylar, gereksiz şeyler yani.
Ya işte zaman ya, bazı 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 şeyler için zaman gerekir ya. Şu yaşanan olay için de bir zaman gerekiyor yani.
Yo benim
Ya şimdi,
Şimdi
benim benim
abi bak.
olaylar sıcağı sıcağına olunca
içimde en ufak bir şey yok yani. Hani ona karşı bir kesinlikle bir
Şimdi gelin adayları tartıştığında damat adayları arasında eğer bir dostluk varsa, geçmişe dayalı bir dostluk varsa gerçekten
ne ona ne Didem'e karşı yani.
yumuşatmaya çalışırsın.
e, tavır çok önemli, anladın mı? Ya o anki tavır çok önemli. Bak nasıl bizim finalde Aycan'la Didem tartışma yaşadı. Ben bilmiyor muyum Didem'e yüklenmesini? O sözleri, o yaptığı ettiğini. İşte Adnan bilmiyor mu eğer Aycan bir tavır takındıysa söylemiyor. Ne yapıyoruz? Yani sakin olun. Siz içinizde tartışın, problemi çözün. Biz zaten sizin yanınızdayız seven adamlar olarak yani.
Tabii ki de.
Ama zaten abi şöyle bir durum var bak bir şey diyeceğim.
Çok güzel söyledin onu.
Farkındaysan benden de bir şey gitmedi o tarafa mesela. Ben bir şey demedim hiçbir şey. O, yani Didem'in eleştirisi üzerine konuşuldu o konular zaten. Sonuç itibariyle burada geldikleri zaman karşısındaki insanlar yabancı bir insan değil. Ben yani benim Emre. Hani Adnan'la geçen sene burada sırt sırta vermiş adam kardeşim yani. O yüzden hani döndüklerinde Didem'in direkt bunları hani hiç konuşmadan, sormadan, duymadan, etmeden öyle yorumlarla girmesi zaten bir ön yargıyla yaklaştığını gösterir bana karşı. Çünkü ben hani gereken üzerime düşeni zaten yaptım. Eğer Adnan'dan dinlediği Emre'yi, Emre'den beklediği şey oysa zaten Emre onu yaptı.
Şimdi Emre, Tuğçe'ye karşı zaten bir önyargı var. Sen ne olmuş olmamış bak var yani, var zaten, anladın mı?
Abi Tuğçe'ye niye ön yargı var ki yani?
Yani hani bir olay yaşandı.
Şimdi o olay değerlendiriliyor ama ya Tuğçe'ye zaten o olayın üzerine de hani Tuğçe karakterine bir tepki var zaten. Anladın mı? O yüzden ne oluyor? Yaşanılan olayın daha fazlası tepkisi ortaya çıkmış oluyor. Daha fazla tepki veriyorlar. Ya Tuğçe işte yine yap. Tuğçe işte zaten böyle yapar deniyor.
Abi bir şey söyleyeceğim sana.
Ama bak bunun cevabını Melis çok güzel verdi.
Bak şimdi bir şey söyleyeceğim sana.
Bak bunu söyleyeyim ondan sonra anlat. Senin renginin değiştiğini söyledi. Normalde Emre karşısında dostlar olmasaydı daha farklı davranırdı dedi. Seni çok güzel anlattı. Olayın özeti tamamıyla budur bence.
Ya aynen öyle. Ve keza şöyle de bir durum var. Ee, Tuğçe benim artık yani şaka değil burada, benim kız arkadaşım. Ve herkes de hani zaten ona göre davranıyor. Ve ben de nasıl davranıyorsam herkesin de ona göre davranmasını bekliyorum insanlardan. Anladın mı abi?
Hı hı.
Hani altını çizmek istediğim şey bu. Tuğçe benim kız arkadaşım.
Daha ötesi yok.
Heh. Kemal'in burada yaptığı saygısızlığa karşı Adnan benim kardeşim niye bir şey demedi abi? Hı? Tuğçe'ye karşı yaptığı o saygısızlığa karşı
Konuşmuş olabilir mi özel?
ya bilemiyorum abi. Ben burada söyledim ona.
Yani ben...
Ya ben ya, ben buraya <laughs> şurada geleli bir ay olmuş ya. Neyse abi, önemli değil. Ben gerçekten sevgim sonsuz. Ben burada kardeşim dediysem sonuna kadar da kardeşiyimdir. O yüzden bunları çok fazla önemsemeyeceğim. Yani beni bilen biliyor zaten. Gerisinin çok önemi yok.
Eyvallah.
Onlar sonuçta gelinler evinde ikisi bir arada olduğu için e, aralarında hallederler gibi geliyor bana.
Kardeşim, ben bu eve e, geri döndüğüm andan itibaren Adnan ve Didem kardeşimle alakalı en ufak bir negatif hareketim olmamıştır.
Sadece Adnan'la Emre'ye sıçramaması bu işte iyiydi.
Bu saatten sonra da olmayacaktır.
Aynen.
O insanlar benim burada bir tanesi kardeşim, diğeri de benim yengemdir. Ee, onlardan gelen bizde e, zarar ziyan etmez, göğsümüzde karşılarız, güle çeviririz, çiçek olarak algılarız. O yüzden benim içim rahat.
Eyvallah.
Ee, geriye kalan bütün konularla alakalı da tavrım bu şekildedir. Herkes bilsin yani. Diyecek başka da bir şeyim yok.